Yüksek inşaat kalitesi ve kaliteli daireler. Şehrin içinde ama huzurlu yerler. Ferah, aydınlık, güvenilir bütün evler. Çocuklara neşe dağıtan tertemiz her yer. 140 bin metrekare her yer göz önünde. Abi, abla, dede, nene buyurun sizde. Huzur var burada, gelin gezin sizde. Ben anlattım her şeyi, şimdi söz sizde. Evlere gel, evlere, evlere. Huzurla dolan bu çevrede. Sen de olmalısın kesinlikle. Gel, gel, gel bu evlere.
Hakan hocamız geldi arkadaşlar.
İyi akşamlar.
Hazır mıyız? Buyurun hocam.
Öncelikle maçla alakalı bir iki şey söyleyeyim. Oyunun ilk yarısında, ilk 45 dakikasında istediklerimizi sahaya yansıttık. Rakibimize pozisyon vermeden çok net 2-3 tane net gol pozisyonumuz vardı ama sonuca gidemedik. İkinci yarı biz kötü başladık. Konyaspor bizden daha iyi ikinci yarıya başladılar. Ama pozisyon bulmakta sıkıntı yaşıyorlardı. Duran toptan yediğimiz bir gol var. Bu biraz önce yayıncı kuruluşa da söyledim. Lopez'in çok çok net bir iteklenmesi var arkadan. 3 haftadır hem Trabzon maçında hem Antalya maçında hem de bu haftaki maçımızda VAR ne yazık ki bizim lehimize olan pozisyonları görmüyor ya da görmek istemiyor. Maçın hakemiyle alakalı hiçbir şey söylemiyorum. Çok çok iyi niyetli bir maç yönetti. Dördüncü hakemle alakalı yine çok centilmen, uyarılarını bile çok usturuplu yaptı. Bize karşı çok iyi niyetliydi. Ama ne yazık ki VAR'daki hakemler Lopez'in itelenmesini görmedi. Çağırsalar muhakkak ki bana göre %100 faul, faul vermemesi mümkün değil maçın hakeminin. Maçın hakemi göremeyebilir. Çünkü önünde bir karambol vardı, kalabalık oyuncu sayısı vardı. Ama VAR'daki hakemlerimizin bunu görmemesi mümkün değil. Niye çağırmıyorlar? Yani hele hele içeri girdikten sonra, pozisyonu izledikten sonra hiçbir anlam veremedim. Madem öyle VAR'daki hakemlerimiz bu görevi layıkıyla yerine getiremiyor. VAR'ı Türkiye'den kaldıralım. Bütün takımlar VAR'dan şikayetçi. Bütün kulüpler VAR'dan şikayetçi. Bir tek biz değil. Çok da pahalı bir sistem. Hiç gerek yok eğer böyle olacaksa. Uygulamasınlar. Oyuna gelince tekrar oyuna döneyim. İlk yarı bizim adımıza iyi ama ikinci yarı gerçekten kötü oynadık. Hele hele golü yedikten sonra oyuncularım oyun disiplininden koptular.
Ama maçın kırılma anında o yediğimiz gol bu maçtan kopmamızı sağladı. Gideceğiz Denizli'ye, çalışacağız. Oyuncularla yine birlikteliğimizi ve biraz daha oyuncuları tek eleştireceğim nokta biraz daha inanmaları, oyunun kırılma anlarında gol yediğimiz zaman ya da gol pozisyona gidip atamadığımız zaman bu inançlarını yitirmemesi isteyeceğim. Ligin sonuna kadar da savaşacağız. Bizim adımıza bugünkü maç bu şekilde.
Sorusu olan var mı arkadaşlar?
Teşekkür ederim.
Teşekkür.
Otomobilinizin birçok ihtiyacı olduğunu iyi biliyoruz. İhtiyacınız olabilecek tüm oto hizmetlerine çok daha kolay ve konforlu şekilde ulaşabilmeniz için dijital bir çözümümüz var. Otokonfor uygulamasıyla tüm oto hizmetleri artık her an elinizin altında. Bakım onarım, lastik değişimi veya yolda kaldığınızda size en yakın çekiciyi çağırmak artık hiç sorun değil. Periyodik takip edilmesi gereken araç muayenesi, motorlu taşıtlar vergisi, egzoz pulu gibi işlemleri ise siz unutsanız bile Otokonfor size hatırlatır. İster kendi otomobiliniz veya ailenizin otomobilleri, isterseniz şirketinizin araçları için olsun, araç alımında satış sonrası hizmetlere ve hatta otomobilinizin ikinci el satışına kadar ihtiyacınız olabilecek tüm hizmetlere Otokonfor güvencesiyle kolayca ulaşabilirsiniz. Otokonfor uygulamasını ücretsiz olarak indirin, hemen kullanmaya başlayın. Otokonfor. Siz keyfini sürün.
Herkese selamlar. Tabii ki çok mutluyuz. Gerçekten ihtiyacımız olan bir galibiyet elde ettik bugün. Burada tabii ki oyuncularımızı ilk önce kutlamamız lazım. Sonuçta bir 120 dakika, hatta penaltıları da sayarsak bir kupa maçı oynandı Perşembe günü. Bunun hem fiziksel hem mental yorgunluğu oyuncuların üstünde muhakkak olmuştur ama oyuncularımız bunu gerçekten çok iyi telafi etti ve hiçbir şekilde sahaya yansıtmadıklarını düşünüyoruz. Oyuna gelince belki ilk devre istediğimiz ofansif anlamda oyunu sergileyemedik. Ama burada tabii ki dediğim etkenler muhakkak baş göstermiştir. Sonuçta dediğim gibi bir periyot vardı bu maç öncesi. Ama ikinci devre ufak bir değişiklikle taktiksel anlamda hocamızın kararıyla, ekibin verdiği kararla hem ofansif anlamda daha domine eden bir Konyaspor vardı. Daha çok topa sahip olan bir Konyaspor vardı. Bunu ufak dokunuşlarla soyunma odasında hocamız oyuncuları ileterek, oyuncularımızı da bunu sahada yansıtarak gerçekten hak ettiğimiz bir galibiyet aldık. Sonuçta bir özlem vardı galibiyet adına.
Burada tabii ki bu maçta bitmiyor. Yani burada lig de bitmedi. Sonuçta uzun bir süreç var. Mühim olan bundan sonrasını artık rayına oturtturmak. Sonuçta biz de takımla fazla sahada çalışamadık. Bu yoğun maç trafiğinden dolayı en azından bu hafta içerisinde istediğimiz oyun anlayışını, oynatmak istediğimiz futbolu takımımızda sahada, idmanlarda daha çok uygulayarak, daha çok göstererek, daha çok birlikte çalışarak umut ediyoruz ki en kısa zamanda özlediğimiz Konyaspor'u ofansif oynayan, pozitif futbol oynayan ama aynı zamanda tabii ki sonuç elde etmek isteyen ve hedefe giden bir Konyaspor görürüz hep beraber. Herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten ilk günlerimizdi Konya'da, Konyaspor'da. Herkes bizi çok iyi karşıladı. Bütün imkanlar kulüp tarafından bize sunuluyor. Bunu çalışma anlamındaki ortam için söylüyorum. O yüzden biz çok mutluyuz burada olmaktan. İnşallah bu şekilde devam ederiz.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Teşekkürler.